Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir arkadaşlarım. Şimdi size bir genel fal bakacağım. Bakalım e, içinizden dileklerinizi tutun. Ben de sizler için niyetlendim ve kapattım. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için e, ve abonelikleriniz, beğenmeleriniz için arkadaşlarım. Şöyle bakalım, açalım fincanınızı da size göstereyim arkadaşlarım. Şöyle fincanınızın içini göstereyim. İçten içe böyle kendinizi böyle üzseniz de arkadaşlarım temize çıkacaksınız, merak etmeyin. Sadece şu, şu an kafanızda soru işareti arkadaşlarım. Yani e, yeni bir başlangıca başlamak istiyorsunuz. Yeni bir adım atmak istiyorsunuz, bekarlar için söylüyorum. E, hani böyle bir acaba tekrardan geri döner de pişman olur muyum diye korkuyorsunuz aslında. Bu korkuyla yaşıyorsunuz. Önünüze o kadar güzel bir fırsat geçecek ki siz bile şaşıracaksınız aslında. E, sizi ailesine e, ailesine hiç ezdirmeyecek ve e, sizin dediğinizden çıkmayacak efendi bir insan çıkacak karşınıza. Buna da hayır deme, bir hayır deme veya kabul etmiyorum gibi e, bir şey demeyeceksiniz arkadaşlarım. Yani gayet uyumlu bir çift, e, birbirinize uyumlu bir çift olacaksınız arkadaşlarım. Sanki tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş gibilerinden o kadar da memnun olacaksınız bu insandan. Baştan da süper gidecek e, ilişkiniz ve tanışmanız. Birini arkadaşlarım burada bir ödüllendireceksiniz. Yani ya işinizi yapacak bu insan ya da e, bir çocuğunuza hani size e, bir belge getirdiği için veya başarıyla e, dersler başarılı olduğu için arkadaşlarım, o yüzden dolayı böyle belki de onun için ödüllendireceksiniz. Her bir yaptığı güzel bir işin karşılığında bir ödüllendirme yapıyorsunuz zaten siz. Karşınızdaki insana, çocuğunuz ya da her kimse, eşiniz, kimi düşünüyorsanız. Bakın buradan çok çok içten böyle e, dua eden bir insan var arkadaşlarım. Ama bu kariyeri için dua ediyor arkadaşlarım. Yani bir erkek için veya bir bayan için değil. Elini açan kişi kariyeri için, belki de borçlardan sıyrılmak için dua ediyor. Yani e, belki de dibe çöktüğü için Allah'ım beni bu işte bu sıkıntıdan kurtar diye dua ediyordur. Bakın kral taçı gibi bir şey oluşmuş arkadaşlarım. Bu sizin e, tamamen elinize e, güç alacağınızı arkadaşlarım, güçleneceğinize diye yoruyorum ben. Maddi olarak, manevi olarak çok güçlen, güçlenmeye doğru gideceksiniz.
Böyle ağaç kakan çıkmış bakın gördüğünüz gibi arkadaşlarım. Ağaç kakan gibi başınıza böyle sürekli aynı şeyleri kakan bir insan var. Ee, yani hep böyle pişmiş aşı böyle getirip getirip burnunuza kakıyor arkadaşlarım. Yani e, hep böyle aynı şeyleri söylemekten artık e, gına gelmiş arkadaşlarım. Size de dinlemek dinlemiyorsunuz da arkanızı dönüp gidiyorsunuz zaten arkadaşlarım. Dinlemiyorsunuz bu insanı. Bir tane bir program yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir programınız var önünüzdeki günler için. Ee, yani üç beş arkadaş toplanalım, bir işte bir yemek gibi, gün gibi veya bir e, toplanma, yani bir araya moral olarak yükselmek için ve arkadaşlarınızı özlediğiniz için dört beş kişi, erkekler için de geçerli olabilir bu, bayanlar için de dört beş kişi toplanalım, e, bir şeyler yapalım, hani e, bir toplantı yapalım, içimizde birazcık ferahlasın gibilerinden böyle bir şeyler düşünüyorsunuz ama bir yandan da içinizde korkular da var hastalıktan dolayı. Çünkü birazcık evde de bunalmışsınız doğal olarak. Dokuzlu vakit veriyor arkadaşlarım bu, bu sefer. E, dokuzlu vakiti gösteriyor. Dokuzuncu ay, ayın dokuzu, dokuz hafta e, bir kapı oluşmuş arkadaşlarım. Dokuzun yanında böyle bir kapı oluşmuş. Bir kişinin arkadaşlarım burada bir verilecek evi, kiraya verilecek bir yeri var. Bağlı bahçeli böyle bir tek katlı müstakil bir ev duruyor arkadaşlarım burada. Bunu kiraya veriverin diye e, bir, bir yere söyleyecek, birkaç kişiye söyleyecek. Burası boş duruyor arkadaşlarım. Birinin de işine gelip bu evi tutacak. Hem ön tarafında hem böyle arka taraflarından da bayağı bir yer olan bir yer arkadaşlarım. Ağaçlı bahçesi ekilebilecek hem de tek başına yaşayabileceğiniz, ailecek yaşayabileceğiniz bir ev arkadaşlarım. Buraya bir ya kiraya vereceksiniz ya kendiniz mi geçeceksiniz. Bunun birisinin evi yani burası. Bütün işleri, maddiyatı, sorunları, problemleri sizin üstünüze yıkmış bir erkek var arkadaşlarım burada. Yani tamamen e, içi rahat, gönlü rahat, yani size güvendiği için bu insan e, bütün yükü sizin, topu sizin üstüne atmış. Bu sizin eşiniz olabilir arkadaşlarım. Belki bir erkek yani bu. Yani ben hiçbir şeye karışmam. E, alın çalıştığımı, ne haliniz varsa görün. Hani beni karıştırmayın böyle şeylere diyen rahat bir davranan bir erkek var arkadaşlarım. Beni böyle şeylerle yormayın diye. Gamsız birazcık herhalde. Böyle dumanlar çıkıyor arkadaşlarım. Bir bacanın üstünde bir dumanlar çıkıyor. Mutlu bir yuva görüyorum arkadaşlarım ben. Yani mutlu yuva kuracak bir insan da olabilir bu. Yani mutlu, mutluluğu ve huzuru arayan bir insan da olabilir. Mutlu bir yuva içinizden geçirdiğiniz bir şekilde bakın mutlu bir yuva dumanı, sıcak evin, sıcak yuvanın dumanı bakın yukarıdan böyle tutuyor gördüğünüz gibi.
Çatısından şikayet eden bir insan var arkadaşlarım. Bir evin çatısından en son katta mı oturuyorsunuz yoksa müstakil olup da çatınız mı hani e, su damlatıyor içeri? Yani böyle bir çatınızdan bir memnun değilsiniz. Yani sanki böyle kapatmak istiyorsunuz balkonu, çatıyı ya da bir çatı tadilat istiyor arkadaşlarım. Bu çatınızla ilgili bir şeyleriniz, sorunlarınız var. Bu yağmurlarda başlamış yağmurlarda bir sorunuz, probleminiz olacak. Bir tesisatçı çağıracaksınız arkadaşlarım siz. Kurmalı saat gibi arkadaşlarım. Böyle kurmalı bir saat gibi birisine söylediğiniz anda dakik her şeyi yapıyor arkadaşlarım. Dakikasında e, ve saniyesinde orada oluyor. Bu da size değer verdiği için aslında. Karşınızdaki insan size aşırı bir değer verdiği için kurmalı saat gibi dakikasında orada oluyor. Bu bir erkek arkadaşlarım. Her sözünüz onun için çok önemli. Söylediğiniz kelimeler siz farkında değilsiniz ama e, aşırı bir değer veriyor bu insan size. <clears throat> Böyle arkadaşlarım bir teleferik gibi bir şey çıkmış. Sepetli, içine binilen ve yürüyen bir, bir şey çıkmış. Bu teleferik diye tahmin ediyorum ben bunu. Ya Bozdağ ya Uludağ bir yere gideceksiniz arkadaşlarım siz. Yani içinizde bir, bir şeyler var gitmek için. Ee, belki birkaç ay sonra, belki bu dönemde gidemezsiniz ama yani bir, iki, üç aya kadar belki gideceksiniz. Son hani kış sezonu bitmeden buraya niyetlenen iki kişi var arkadaşlarım. Belki bir kişiyi daha götürebilirsiniz. Kısa boylu bir insan daha var burada. Belki yanınızda bir kişi daha e, götürebilirsiniz. Ama haniden beri bu içinizde uhde kalmış sizin. E, hani gidelim de birkaç gün kafamızı dinleyelim, ailecek birilerinde mi götürelim yanınızda diye bir konuşulma olmuş yani. Ya Uludağ ya Bozdağ arkadaşlarım. Ya da başka bir yer, yani teleferikli olan bir yer. Yani başka teleferik olan bir yer varsa başka bir yer, onu bilmiyorum ben ama varsa da başka bir yere gitmeye niyetlenmiş o da olabilirsiniz arkadaşlarım. Penguen çıkmış arkadaşlarım. Penguen balık, denizde yaşayan bir hayvan olduğu için e, kısmettir diye düşünüyorum ben. Size gelecek kısmet kendi ayağınıza gelecek arkadaşlarım. Yürüyerek gelecek. Çünkü o bir hayvan yürüyor. O yüzden dolayı ayağınıza gelecek arkadaşlarım bu kısmetinizin sizin. Bir insan böyle arkasına ellerini bağlamış arkadaşlarım. E, sizden bir anahtar saklıyor sanki. Ya bir sürpriz yapacak, ya bir yere evi tutacak, ya ev alacak, ya miras kaldı bir şey hani e, mirastan dolayı bir şeyler alıp size e, getirip anahtarı verecek. Bir anahtarla ya da motor anahtarı olabilir. Başka ne anahtar olabilir? Bir anahtar, arkasında bir anahtar saklayan bir erkek var arkadaşlarım. Bu size çok sürpriz olacak ve e, çok mutlu olacaksınız arkadaşlarım siz bu haberle.
Böyle her şeyinizi çok kıskanan bir bayan var arkadaşlarım sizin. Aslında sezgilerin, sezgileriniz çok kuvvetli hissediyorsunuz ve siz bu insanın kim olduğunu tahmin ediyorsunuz arkadaşlarım. Yani sizin böyle yaptıklarınızı kıskanıyor, yaşadığınız hayatı kıskanıyor, ailenizi kıskanıyor, konumunuzu kıskanıyor. Ama e, ve siz bunu tahmin ediyorsunuz ama hiçbir şey oralı olmuyorsunuz ve arkanızı dönüyorsunuz ona, ona karşı. Bakın burada bir erkeğin ağzı durmuyor arkadaşlarım. Söylediğiniz bir şeyi sanki bütün mahalleye yaymış. Yani ağzında bir borazan oluşmuş. Yani bütün lafları bütün herkese yaymış ya da sülalenize yaymış diyebilirim. Bu da sizi birazcık incitmiş. Hani bu laf niye hani bütün herkese duyuruldu? Ben sana sır olarak vermedim mi sana? Gittin böyle böyle yaptın dermişçesine. Bakın böyle sanki hoparlörü almış bağırmış. Siz söyleme dedikten sonra tamamen e, inadına yaparmış gibi böyle dağıtmış bütün her şeyi arkadaşlarım. Bakalım şimdi tabağına bakalım. İyilik yaptığınız kişinin nankörlüğünü görmüşsünüz en sonunda arkadaşlarım. İyi olduğuna inanıyormuşsunuz ama arkadaşlarım bu insanın iyi olmadığına inanmışsınız. Kötü niyetli, art niyetli bir insan olduğunu e, kıskandığı için farklı bir hareketlere gireceğini tahmin edemiyormuşsunuz arkadaşlarım siz bu insanın. Hani kıskansa da bir zarar vermez diye düşünüyor, düşüyor, düşünüyorken sizin biriyle aranızı açmış bu insan. Yani e, yapmaz yapmaz derken güvendim ama biriyle aramı benim açtı. Ya şeyinle çıktığınız sevgilinizle ya eşinizle ya bir başka arkadaşınızla güvendiğiniz kişi aranızı açmış. Bir çekyat alacaksınız arkadaşlarım sizin. Bir koltuğunuzun kenarı kırılmış. Yani ya bu kolunuzu koyduğunuz yer kırıldı ya tamamen içine çöktü. Bir koltuk takımı almayacaksınız ama bir tane çekyata ihtiyacınız var. Bunu da e, böyle bir ayın içinde falan alacaksınız. Ayrıyeten e, bu bir yatak olabilir diye düşünüyorum ama kol koyma yeri var. O yüzden dolayı bir çekyat alacaksınız arkadaşlarım siz. Bir de burada bakın böyle büyük bir kazanın içinde arkadaşlarım yemek yaptırıyorsunuz siz. Yani iki tane iki kişiyi çağıracaksınız. Bu yemeği yaptıracaksınız, dağıttıracaksınız. Hem de yani böyle küçük bir tencere değil, kazanla yaptıracaksınız. Ya bir et yemeği ya pilav ya tavuklu pilav ayran yaptırıp hani kapı kapı dağıttıracaksınız. Büyük kazanın başında e, iki kişi oluşmuş. Kısa boylu bakın birazcık kilolu bir bayan oluşmuş. Sanki biri de erkek gibi oluşmuş. E, bunlara yaptırıp dağıtacaksınız. Aklınızdan geçirmişsiniz. Belki sizin geçmişte babanız ya da annenizin hayrını yaptıracak olabilirsiniz.
Bir insana bir lafı söylemişsiniz arkadaşlarım. Kuyruğunu arkasına almış, saklanmış ve pusmuş, pusmuş oraya arkadaşlarım. Yani yaptığından e, yaptığından pişman olduğu için diyecek hiçbir kelimesi olmadığı için arkadaşlar böyle kuyruğunu altına almış ve saklanmış, hiçbir sesi de çıkmamış arkadaşlarım bu insanın. Bir erkek arkadaşlarım size bir hesap sormaya gelecek. Bakın ellerini arkasına koymuş, orta yaşlarda bir erkek, genç bir erkek değil arkadaşlarım bu insan. otuz beşli ellili yaşlarda olabilir. Elini arkasına koyacak. Sen niye böyle yaptın? Hani niye böyle bu şekilde yaptın diye bir şeyler soracak. Yani böyle elini arkasına koyarak. Yani bir insanı böyle hani şeyle dövseniz, odunla dövseniz o kadar hırsınızı alamayacaksınız arkadaşlarım. Yani o kadar gerilmişsiniz bu insana. Yani sanki böyle gırtlağını sıkmış gibi, gibi çıkmış. Böyle e, hırsınızı alamıyorsunuz içinizden yaptıklarından dolayı. Bırakın Allah'a havale, havale edin. Her şeyin bir adaletini veren odur. Yani o size yaptığı kötülüklerin hiçbirisi yanına kalmaz yaptıklarının. Bunu da unutmayın. Havlular arkadaşlarım, çoklu havlu alımınız olacak arkadaşlarım sizin. Yani bir havlu oyası mı yapacaksınız yoksa e, paket halinde toptan bir havlu alacaksınız. Bunlar havlu gibi gözükmüş çünkü. Ya arabaya bağlamak için ya nişan arabasına, ya kına gecesi arabasına, yani arabaya bağlamak için ya da sünnet için mi? E, yani bir, belki de hani asker uğurlamasına da böyle bir arabalara bağlanıyor. Belki de ondan mı diyeceğim ama bunun ya kenarlarını yapacaksınız ya hediyelik dağıttıracaksınız bu havluları arkadaşlarım siz. İsminde N harfi olan bir insanla bir telefon görüşmeniz olacak. İçinizdeki bütün sıkıntıların hepsi gidecek. Ne, rahat bir nefes alacak, alacaksınız arkadaşlarım ya da alacak paranız gelecek de böyle rahat bir nefes alacaksınız. Oradan bir sevindirici bir haber gelecek arkadaşlarım size N harfinden. Çok sevindirici bir haber alacaksınız N harfinden. Bugünlük bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de tümü yaparsanız benim bütün fallarımdan haberdar olursunuz arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum.